Tekin.
Oo Ahmet Müdürüm. Genel müdür çağırmasa görüşemeyeceğiz yani.
Benim günahım yok kardeşim. Yerim belli. İsteyen çıkar gelir. Telefonum belli. Özleyen arar.
Senelerce ben aradım. Sitem etmeyip arada sırada bir de sen yoklasan.
Olur da arayan seni nerede bulacak? Ha? Telefonla sana ulaşılmaz. Ya numaran değişmiştir ya bir şey.
Sen de haklısın abi.
Eskiden arada bir arar, masa kurar çağırırdın. O da yok ne zamandır.
Sözüm söz. Yeni favorim Tokat kebabı. Kendi ellerimle hazırlayacağım. Yanında da milli içecek. Ha?
Kısmet.
Bu Adapazarı'ndan bir haber çıkmadı mı?
İşte geceden beri oradayım da yok bir şey. Adam fare gibi beş senedir aynı delikte saklanmış. Vatandaşın da bizimkilerin de ruhu bile duymamış.
Ya adam kırk senedir Genelkurmay'ın karargahında saklanıyor. Kimsenin haberi olmuyor. Bunların şekli bu zaten. Her adımları hayalet gibi. Şimdi şurada, Hazirun arasında ya da kapı arkasında ne bileyim burnumuzun dibinde bir kripto yok mudur mesela?
Olmaz mı?
Güzel bir çay.
Merhabalar.
Merhabalar.
Yeni mi başladı toplantı? Ne kadar süreceği belli mi? Tamam. Zarfa koy, üstüne adını yaz, sekreterliğe bıraktır.
Allah Allah. Buraya niye gelmiş bu?
Hilmi Kopanlı'nın sınırdan kaçtığına asla inanmıyorum.
Öyle ama sen yine de fazla kurcalama Tekin. E duydun işte bak, bunun için özel ekip kurulmuş.
Bir koldan da biz kendi araştırmamızı yapalım. Ne sakıncası var?
E sen bizim gibi değilsin tabii. Şahinsin. Boşa Viking dememişler sana. Biraz ağır ol. Bak hala Doğan'ın salonuna yaptığın baskın konuşuluyor.
Konuşursun. Eller konuşur. Ben bildiğimi yaparım.
E iyi de sen tek başına bir adam değilsin ki. Arkanda koca teşkilat var. Hani emniyetin ne kadar sonuçsuz hamlesi duyulursa kriptoların o kadar götü kalkar.
Tekin müdürüm, size bir zarf var.
Kim bıraktı bunu?
Bunların arasında geldi müdürüm.
Peki sağ ol.
otuz senedir teşkilattayım. Daha şu masaya bir kere benim adıma zarf bırakmadılar arkadaş.
Belki böylesi daha hayırlıdır.
Öğleden sonra Akıntı burnunda. Bana yirmi yıl öncesinden bir can borcun var. Hesabı kapatmanın zamanı geldi.
Nizamettin.